Sevgili öğrenciler, merhaba. Bu videomuzda sizinle açıklık ve aritmetik ortalama konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Açıklıkla başlıyoruz. Bir veri grubunda en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki farka açıklık denir. Demek ki bize veri grubunda en büyük ve en küçük sayı lazım açıklık için. Örneğimizi inceleyelim. Sayılarının açıklığı kaçtır şeklinde bir sorumuz var. Veri grubunda en büyük sayım 97, en küçük sayım 11 olduğu için 97'den 11'i çıkardığımda açıklığım 86 olacaktır. Sıradaki sorumuz. Yukarıdaki grafik 4 öğrencinin İngilizce dersine ait puanlarını göstermektedir. Bu puanların açıklığı kaçtır? En yüksek puanı Eren almış, 93 puan. En düşük puanı Leyla almış, 46 puan. 93'ten de 46'yı çıkardığımda açıklık 47 olacaktır. Sıradaki sorumuz. 8, 5, B, 17, 12 sayılarının açıklığı 13'ten büyük olduğuna göre B yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez? Şimdi açıklığımız 13'ten büyük olacak. D şıkkındaki 4 sayısını B yerine yazdığımızda en büyük sayı 17, en küçük sayı 4 oluyor. Dolayısıyla açıklığımız 13 oluyor. Halbuki soruda açıklığın 13'ten büyük olması isteniyordu. Dolayısıyla D seçeneğindeki 4 sayısı B yerine gelemez. Evet, sıradaki konumuz aritmetik ortalama. Aritmetik ortalamanın tanımına bakalım. Bir veri grubundaki sayıların toplamının, bir veri grubundaki sayıları topluyoruz. Veri adedine bölümüne kaç tane sayı varsa ona bölüyoruz ve bu sayede biz aritmetik ortalamaya ulaşıyoruz. Örnek verelim isterseniz. 2, 8 ve 20 sayılarının ortalamasına bakalım. Öncelikle sayılarımı topluyorum arkadaşlar. Toplam 30 elde ettim. 3 tane sayım olduğu için 30'u da 3'e bölüyorum. Buradan aritmetik ortalamamı 10 olarak buluyorum. Biz bundan sonra aritmetik ortalama sorularında şu şekilde bir tabloyla ilerleyelim isterseniz. Toplam, adet, ortalama. Toplamımız 30. Adetimiz 3. 33'e böldüğüm zaman ortalamamız 10 olacaktır. Mesela ben toplamı bilmesem adetle ortalamayı çarparak 30'a ulaşabilirim. Mesela ben kaç tane sayının olduğunu bilmesem toplamı ortalamaya bölerek adetimi bulabilirim. Bundan sonraki sorularımızda bu toplam, adet, ortalama tablosundan yararlanacağız. Sıradaki sorumuza bakalım. Sayılarının aritmetik ortalaması ile açıklığının toplamı soruluyor. Önce aritmetik ortalamaya bakalım. Toplam, adet, ortalama. Tau diyelim. Sayılarımızı toplayacağız. Toplama yazacağız. Adetimiz 5 tane sayı olduğu için 5'tir. Toplam adete böldüğümüzde de ortalamayı bulacağız. Sayılarımı topluyorum. 12, 22, 40, 70, 85. 85'i de 5'e böldüğümüzde ortalamamız 17 çıkacaktır. Şimdi de açıklığa bakalım. En büyük sayımız 30. En küçük sayımız 10. O halde açıklığımız 30 eksi 10'dan 20 olacaktır. Aritmetik ortalamayla açıklığı da bu soruda toplamamız isteniyor. Topladığımızda aradığımız cevap 37'dir. Sıradaki soruyla devam edelim. Sayılarının aritmetik ortalaması 12 ise A kaçtır? Toplam, adet, ortalama tablomuzu yapıyoruz. Adetimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı. Ortalamamız 12. 12 ile 6'yı çarpıyorum. Toplamı 72 olarak buluyorum. Demek ki bu sayıların toplamı 72 olmalı. Bana verilen sayılarımı toplarsam 27, 30, 45, 50 ve 70 yapıyor. Demek ki A sayısını bulmak için 72'den de 70'i çıkardığımda aradığım cevap 2 olacaktır. Sıradaki sorumuz. 10 kişilik bir grubun yaş ortalaması 12'dir. Bu gruptan kaç yaşında bir kişi ayrılırsa grubun yeni yaş ortalaması 9 olur. Yine toplam, adet, ortalama Tablomuzu yapalım. Adetimiz 10. Ortalamamız 12. Toplamı bulalım öncelikle. 12 ile 10'u çarpalım. 120. Bu gruptan kaç yaşında bir kişinin gittiğini bilmiyorum. Soru işareti. Adet bir azalıyor. 9 kişi kalıyorlar. Yeni ortalamamız da 9. 9 ile 9'u çarptığımızda da 81 olmalı. 120'den kaç çıkarırsam 81 olur? Ona bakalım. Bunun cevabını 120 eksi 81 yardımıyla bulabiliriz. Aradığımız cevap 39 olacaktır. Sıradaki sorumuz 3 kişinin yaşları ortalaması 60'tır. Bu gruba 40 yaşında bir kişi katıldığında grubun yeni yaş ortalaması kaç olur? Yine toplam adet ortalama tablomuzu yapalım. Adet 3, ortalama 60. 60 ile 3'ü çarptığımda yaşları toplamı 180 oluyor. Şimdi 40 yaşında bir kişi katılıyor. Toplam 40 artacak. 220 olacak. Gruba da bir kişi katıldığında adetimiz de 4 olacak. 220'yi 4'e böldüğümüzde grubun yeni yaş ortalaması 55 olacaktır. Sıradaki sorumuz. Yaş ortalaması 40 olan 3 kişilik bir gruba 27 ve 23 yaşında 2 kişi katılırsa grubun yeni yaş ortalaması kaç olur? Yine toplam adet ortalama tablomuza bakalım. Adetimiz 3 kişi, yaş ortalaması 40. 40 ile 3'ü çarptığımda toplam 120 oluyor. Bu sefer 2 kişi katılıyor. 27 ve 23 ekleniyor toplama. Adete de 2 kişi ekleniyor. Toplam sonucumuz 120, 27 ve 23'ü topladığımızda 170 olacaktır. Adetimiz de 5. 170'i 5'e böldüğümüzde yeni yaş ortalaması 34 olacaktır. Sıradaki sorumuz. Bir gruptaki 4 tane kızın yaş ortalaması 9, 6 tane erkeğin yaş ortalaması 24'tür. Buna göre bu grubun yaş ortalaması kaçtır? Şimdi toplam adet ortalama tablosunu bu soruda kız ve erkekler için yapalım. 4 adet kızımız var. Yaş ortalaması 9. Toplamları 4 kere 9'dan 36 olacaktır. 6 tane erkek var. Yaş ortalaması 24. Yaşları toplamı da erkeklerin 144 olacaktır. Şimdi bu grubu birleştiriyorum. 36 ile 144'ü topladığım zaman 36 artı 144 eşittir 180 olur. 4 kızla 6 erkeği topladığım zaman 10 kişi olur. Grubun yaş ortalaması 180 bölü 10'dan 18 olacaktır. Şimdi son sorumuza bakalım.
4 kişilik bir ailenin yaş ortalaması 25'tir. Anne 36, baba 38 yaşında ise çocukların yaş ortalaması kaçtır? Yine toplam adet ortalama tablomuzu yapalım. Adet 4, ortalama 25. 4 ile 25'i çarptığımızda ailenin yaşları toplamı 100 oluyor. Annenin yaşıyla babanın yaşını toplayalım. 74. 100'den 74'ü çıkardığımız zaman çocukların yaşları toplamı bulunur. O da 26. İki tane çocuk olduğu için 26'yı da 2'ye böldüğümüzde çocukların yaş ortalaması 13 olarak bulunacaktır. Evet sevgili öğrenciler, açıklık ve aritmetik ortalama ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere diyorum. Hepiniz sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın inşallah.